Evet. Bu ne?
Tabak.
Tabağın
Tabak.
altında ne var?
Uçak.
Uçak koyduk altına. Üstüne ne koyduk?
Bardak.
Buraya bak. Üstüne ne koyduk?
Uçak.
Üstüne ne koyduk? Bardak.
Bardak.
Tabağın altında ne var?
Uçak.
Tabağın üstünde ne var?
Tabak.
Üstünde.
Üstünde.
Bak onlarla oynamıyoruz. Güzel otur. Tabağın üstünde ne var?
Tabak.
Tabağın üstünde ne var? Üstünde bardak.
Üstünde bardak.
Altında uçak.
Altında uçak.
Üstünde bardak.
O bardak.
Altında uçak.
Uçak.
Söyle bakayım, üstünde ne var?
Bardak.
Altında?
Uçak.
Evet. Şimdi bunu kaldırıyorum. Tabağın altında ne var?
Tabak.
Tabağın altında.
Uçak.
Aferin. Üstünde ne var?
Üç.
Hiçbir şey yok.
Üç.
Hiçbir şey yok. Evet. Şimdi söyle bakayım. Tabağın üstünde ne var?
Bardak.
Bardağın altında ne var?
Tabak, bardak.
Bardağın altında tabak var.
Tabak var.
Tabağın altında ne var?
Tabak.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Evet. Şimdi ne var? Tabağın altında ne var?
Tabak.
Uçak var.
Uçak var.
Evet, bravo sana.